Hello, welcome again kids. Merhaba çocuklar, yeniden hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde ne öğrenmiştik? Ünite kelimelerimizin tamamını artık pekiştirmiştik, birlikte tekrar etmiştik ve yeni kalıplarımızı öğrenmiştik. Uzaktaki şeylerden nasıl bahsettiğimizi, bir şeyin yerini bilmiyorsak ondan bilmiyorum demeyi hepsini öğrenmiştik. Şimdi sizlerle beraber artık Practice Book'tan alıştırmalarımızı yapalım. Okay, let's start. Please open your practice book, page number 96 and 97. Okay. 96, listen and practice. Yani dinle ve pratiğini yap. Dinle ve kendin evde bunları tekrar oku şeklinde bir parçalardan oluşan, diyaloglardan oluşan bir sayfamız. Şimdi bunları evde bir büyüğünüzle olabilir, kardeşinizle, ablanızla olabilir okumanızı istiyorum sizden. Benden dinleyin, aynı bu şekilde okumanızı isteyeceğim. Okay, listen and practice. Where is my teddy bear? Ayıcığım nerede? It's here. It's in the armchair. İşte burada. In ne demekti? Evet, içinde değil mi? Sandalyenin içinde gibi, tekli koltuğun içinde gibi düşünebilirsiniz. Okay, number 2. Where is the bank? I'm sorry, I don't know. Where is the bank ne demekti? Evet, banka nerede? I'm sorry, I don't know. Üzgünüm, bilmiyorum. Peki, son diyalogumuza bakalım. Where is Tony? Over there. He is at the park. Tony nerede? Over there. Neydi over there? İşte orada. Uzaktaki şeylerden bahsederken kullandığımız kelimeydi değil mi? Over there. Evet. He is at the park. O parkta. Okay, let's learn kısmı aslında bizim geçen bir önceki videomuzda işlediğimiz şeylerin tekrarı. Bunu yine kendiniz okuyabilirsiniz. Aynı şekilde Tina nerede diye soru sormayı ve onun hakkında cevap vermeyi here, over here ya da there, over there hakkında bilgiler veriyor. Şimdi biz etkinliğimizi yapalım. Page number 97. Complete. Tamamla. Okay. Where is my cat? Kedim nerede? Yakında olduğu için. Evet, doğru. It's here.
It's here. It's under the car. Burada. Arabanın altında. Okay, number two. Where is the museum? Müze nerede? I'm sorry ile başlamış, değil mi? I'm sorry, I don't know. Üzgünüm, bilmiyorum. Okay. Number three. Where is my ball? It's here. It's on the bed. İşte burada ya da burada. Yatağın üstünde. Harikasınız. Okay, number four and last one. Where is your bike? Bisikletin nerede? It's there. Uzakta, değil mi? İşte orada. It's under the tree. Ağacın altında. Evet, harikasınız. Peki, şimdi çocuklar sayfamızı çeviriyoruz. Evet, böyle bir etkinliğimiz var. Eminim zaten bunu çoktan yapmışsınızdır. Şimdi testimizi çözelim bakalım. Testimizde doğru cevabımızı kırmızı kalemle işaretleyeceğim. Hepsini şu anda çünkü böyle işaretlemiştim. Hangisinin doğru olduğunu kırmızı kalemle işaretlemiş olacağız. Okay, let's start. Check up test 7. Number 1. Öncelikle çocuklar, burada videoyu durdurmanızı istiyorum sizden ve testinizi kendinizin çözmesini istiyorum. Daha sonra bakalım birlikte siz kendiniz çözdükten sonra kaç doğrunuz, kaç yanlışınız var birlikte kontrol etmiş olalım. Evet, videolar dursun şimdi. Harikasınız. Evet, kendinizin çözüp geldiğini kabul ediyoruz. Şimdi bakalım. Number 1. Bırakılan boşluğa hangi kelime gelmelidir? There is a big blah blah in my city. What's that? Bakalım. Boutique, girl fashion gibi burada mağazalar görüyoruz, değil mi? Good job. There is a big shopping center. Yes, good. In my city. Şehrimde büyük bir alışveriş merkezi var. Okay, number two. İfadeyi tamamlayan doğru şehir hangisidir? Where is John now? John şu an nerede? He is in blah blah. It's a big and beautiful city. Okay, good job. Yes, Konya. Değil mi bu? Neresiydi? Konya'daki Mevlana Türbesi'ydi, değil mi? Yes. Okay. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Hospital. Yes. Cafe. Yes. Park. No, it's not park. It's school. Good job.
Number 4. İfadeyi tamamlayan doğru seçenek hangisidir? Where is the city park? I'm sorry ile başlamış, değil mi? Yes, good job. I don't know. Üzgünüm, bilmiyorum. Number 5. Verilen ifadeyi tamamlayan seçenek hangisidir? Where is my ball? Topum nerede? Over here. İşte burada. It's neydi altında? Good job. Under the bed. Okay, number 6. Bırakılan boşluğa hangi kelime gelmelidir? Look, Sibel is at the blah blah. She's having fun. Yes, good job. Sibel is at the park. Okay. Number 7. Cevabı tamamlayan ifade hangi seçenek olmalıdır? Where is he now? O şu an nerede? Yes, he is at the hospital. O hastanede. Okay, number 8. Karışık halde verilen kelimeyi gösteren resmi bulunuz. Harflere baktığınızda aklınızda bir şey geldi mi? Aferin size. Good job. It's a restaurant. Restaurant. Okay, number 9. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? It's shopping center. Yes. It's museum. No. It's a zoo. Good. That's zoo. But it's not museum. It's post office, değil mi? Yes. Good job. Number 10. Cevaba uygun olarak hangi soru sorulmalıdır? She is in Istanbul. O İstanbul'da. O zaman ne soracağım? Evet, where is Clara? Direkt nerede kelimesini gördüğüm için hemen cevabımı bulabildim. 11. Bırakılan boşluğa hangi kelime gelmelidir? Hello friends, I'm Tim. I'm at the blah blah now. Yes, this is a zoo. Good job. Hello friends, I'm Tim. I'm at the zoo now. Merhaba arkadaşlar, ben Tim. Ben hayvanat bahçesindeyim şu an, değil mi? Good job. Resme göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir? Yes, good job. I'm at the shopping center. Böylece çocuklar 7. ünitemizi tamamlamış oluyoruz sizlerle beraber. Yine istediğim, eğer varsa eksikleriniz kitaplarınızdan tamamlamış olmanız, yoksa da benim sizlere göndereceğim ödevlerinizi bekliyor olmanız. Kelimelerinize çalışmanızı istiyorum. Yazılışlarını, okunuşlarını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Daha sonra ilerleyen derslerimizde de inşallah 8. ünitemizi devam etmiş olacağız. Okay, thank you for watching. Goodbye. See you soon.